Hepinize tekrardan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi bir Mobil'in yeni, yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, dün aslında bakarsanız arkadaşlar e, ikonik momentlar falan geldi. Kul, e, haftanın takımı. E, bunlardan e, bakacağız arkadaşlar. Böyle futbolculara bakacağız. Gerçekten iyi futbolcular var. İlk önce buradaki e, gold balllarımızı açalım. İnşallah bir Neymar buluruz buradan. Gold ball ve silver balllardan açalım. İnşallah Neymar buluruz. Aha. Lan oğlum lan. Brezilya ne be? Bruno Henrique. Ee, özür dilerim. Buradan tekrar bu sefer de şey açalım buradan. İş buradan buluruz. Haydi aga. Haydi oğlum saldır be. Oo baby. İspanya. Bakalım ne geliyor. Haydi oğlum. Ya gümüş top ne be. Gümüş top sevmeyiz. Direkt serbest bırakacağım. Hiç uğraşamam valla. Serbest bıraktık. Bakalım. Bir tane daha şuradan gold ball açalım. İnşallah güzel bir şey buluruz buradan da arkadaşlar. Haydi aga. Lütfen güzel bir şey. İtalya. Hadi Ronaldo. Ronaldo mu? Mal. Aa, bu sefer sarı top verdi. Bu sefer sarı top verdi ya la. Pulgar diye bir futbolcumuz geldi. Son olarak da buradan silver ball'larımızdan açalım. Silver ball. Hadi lan geçtim. Ver oğlum. Abi para oynuyor ne ya. Neyse. Geldik arkadaşlar. Buradan e, haftanın takımı oyuncularına geldiğimizde sağ bek hmm, Amerti, Amerti diye bir futbolcuyu görüyoruz. Bu gerçekten özellikleri falan iyi değil. Çöp. Çöpüngen Streise. E, buradan geldik. E, Rasmussen. Bu da bakalım şöyle. Ya hadi be kardeşim in. Çöp ötesi çöp. Bu da çöp. Ondan sonra e, ofansif orta sahamız var. Tonsta. Ton, bu nasıl bir şey lan? Tonstar bir şey bir şey anlayamadım. Çöp. Çöp ötesi çöp. Bunlar da çöp. Sonra geldiğimizde ise Mancini var burada. Mancini'nin özelliklerine bakalım. Mancini. Lan oğlum bu nasıl bir şey ya? İnsan aşağı doğru. Mancini de o kadar iyi sayılmaz. Çöp. Benim fikrim. seksen yedi kaleci Henderson. Henderson'a geldiğimizde ooo. Zaten bunlar çöp olması lazım da. Yani diyeceğim de çöp çöp çöp. Vallahi çöp. Rabiot. Rabiot'a bakalım. Bu da Paris Saint-Germain'deyken iyi bir futbolcuydu bayağı. Çöp, çöp ötesi çöp, çöp, çöp ötesi çöp, çöp, çöp. Göbek oyuncumuz var. Mikel Merino. Ona da bakalım. Diğerlerine göre iyi en azından yani. Gerçekten diğerlerine göre iyi.
Ondan sonra ve Insigne. Insigne de gerçekten iyi bir futbolcu. Onun da özelliklerine baktığımızda iyi özellikleri var. İnşallah isteyenlere çıkar. Yani buradan benim beğenmediklerim var. Onlara çöp diyorum. Siz de istedikleriniz inşallah çıkar. Ee, geldiğimizde Gonçalo Guedes var. Guedes'in de özelliklerine baktığımızda bu da herhalde çöp ötesi çöp. Aynen öyle. Çöpün ta kendisi. Ee, Harry Kane var arkadaşlar. Harry Kane. Harry Kane'in de özelliklerine geldiğimizde üf, harika. Yani bu adam zaten bazıları zaten kötü olması normal de. Mesela doksan sekiz bitiricilik, ofansif farkındalık doksan dokuz falan. Lewandowski. Lewandowski mükemmel bir futbolcumuz. doksan dokuz doksan sekiz. Gerçekten çok iyi bir futbolcu. Abi şimdi bu doksan yedi full hali mi? Ben bunu bilmiyorum. Herhalde full hali. Full hali değilse de kaça basılıyor lan bu? Neyse geldik şöyle. Ee, iconic moment'lar arkadaşlar. Iconic moment'lara geldiğimizde de e, iki tane iconic moment'ımız var. Biri Frank Lampard. Herhalde Frank değil ismi Lampard. E, Lampard'da da özellikleri bu şekilde. Zaten ikonların çoğu iyi olur. Ya şaka mı yapıyorsun oyun sen bana? Ee, yani bu özelliklere bakmayın yani. Gerçekten zaten iyi özellikleri var bu futbolcumuzun da ama ikonlar gerçekten iyi olurlar ve Petr Cech, kalecimiz Petr Cech. Yani Petr Cech de gerçekten iyi bir kaleci. Zaten şuna baksanız da ama uzaklaştırması iyi değil. seksen yedi. E, doksan yedi uzanma, doksan dokuz refleks, yakalama doksan dokuz, uzaklaştırma seksen yedi, farkındalığı doksan dokuz bu kalecimizin de. Sonra diğer futbolcular da burada arkadaşlar zaten şöyle görüyorsunuz. Ee, Ronaldo var ilk başta. Abi ikondan bile fazlasın be Ronaldo. Sen nesin be kanka? Ronaldo, Cristiano de Santos, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Abi Boxrav geldi mi? Yok gelmemiş. Hmm, bir dakika lan. Bir sözleşmeye geleceğim abi şuradan. Temsilci diyelim. Ben normal şeylerden açacağım. Belki bir Neymar buluruz. Neymar'ı istiyorum ya. Neymar çıksın lütfen. Bak şurada. Bak. Abi dördüncü sırada. Ver şu Neymar'ı kanka. Ver şu Neymar'ı. Bu kadar zor değil ver. Ver gitsin be Neymar'ı kanka. Bu arada doksan bir Mbappe, doksan Kane, doksan Agüero, doksan Mane, seksen dokuz Suarez nasıl seksen dokuz lan? Muhammed Salah nasıl seksen dokuz? Anlamıyorum. Yani bazı futbolcular çok düşük ya. Bence hak ettiklerini bulamıyorlar arkadaşlar oyunlarda. Nedenini ben de bilmiyorum. Bence bazı şeylerde hak ettiklerini bulamıyorlar. Ee, hani baksanıza e, Haaland falan seksen beş. Haaland'ın normalde şu hangi futbolcumuzdu? Ben Yedder. Ben Yedder de eğer çıkarsa arkadaşlar üçlüyoruz ve Neymar'ı alabiliriz. İnşallah Ben Yedder çıkar. Haydi be kanka. Ver ya Neymar ya Ben Yedder. Hadi kanka. Hadi. Neymar Ben Yedder. Neymar Ben Yedder. Fransa giderse Neymar. Hadi Neymar. Fransa gidersen Neymar kanka. Haydi kanka. Aha.
Ya İtalya ya. Ben bunları unuttum ya. Şey nereye o renklerden falan. Ne geliyor? Oo abi bize de gümüş top vermezsin be kanka. Bunu da bize be yapmazsın be kanka. Şunları serbest bırakalım. Dur lan bir daha açacağım. Ben, ben bir hırslandım niyeyse. Belki Neymar'ı buluruz diye. Ee, şey futbolculardan e, serbest bırakacağım birkaç tanesini. Şöyle gelelim kulüp evine. Takımım diyelim. Oyuncular. E, burada kimleri satabiliriz? Bir dakika bakalım şöyle bakalım bakalım. Lan bu sırası değişik arkadaşlar bunun ya. Ee, genel derece herhalde. Değil. Aynen. Şöyle bir yapalım. Genel dereceden bakalım. Abi bir kere zaten bizim yüz Mbappe'miz var. Bence doksan sekizini silsek mi? Ya da silmeyek lan. Gerek yok oğlum. Silmeyek silmeyek. <laughs> Ee, De Bruyne var burada. İlkay, Müller, Saul, Totti, Gnabry. Bunların hangilerini silsek ki? Gnabry'yi silsem mi ya? Bilmiyorum. Silmeyeceğim. Suarez, Dybala, Skriniar, Hazard. Ondan sonra Belotti falan, Andre Herrera, Bellerin, N'Golo Kante, Martial, Love. Love sileceğim. Yürü git lan. Yürü git lan, istemiyorum seni. İstemiyorum seni. Love mısın nesin? Love sen love'lığını bil oğlum. İstemiyorum seni. Sonra Ben Yedder, Valverde falan. Coutinho'yu silelim gitsin abi. Coutinho'yu da serbest bırakalım. dokuz bin dokuz yüz kırk şey veriyor zaten. Abi bir daha silersem herhalde, herhalde adam akıllı bir şey. Devreci silelim, devreci gitsin. Oğlum bende bayağı futbolcu varmış lan. Abi dört bin yirmi ya abi yapma bunu da bize be kanka. Ee, kimi silelim başka? Şurada bakalım. Abi Jimenez de bana yeni çıktı lan. <laughs> Ee, Dani Parejo falan var. Dani Parejo'yu sil. Pogba kalsın. Pogba'yı severim. dört bin yirmi tamam yaptık. Ama birkaç tane silelim de G P elimizde kalsın en azından birkaç tane. Thiago Silva var burada. Skriniar, Ben Yedder, Henderson. Henderson sana bay bay kanka. Bay bay kanka. üç bin üç yüz on verdi. Tamam iyi kalsın. üç bin tanesi falan kalıyor. Aynen dört bin üç bin falan bir şey kalıyor. Ee, gelelim buradan tekrardan sözleşme kısmına. İlk önce kulüp evinden inşallah MyClub parasıdır. Allah'ım ne olur MyClub parası olsun. Lütfen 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 lütfen. Ya bıktım G P'nizden de sizden de ha. Vallahi bıktım, vallahi billahi bıktım. otuz bin oldu, beş bin kalıyor arkadaşlar G P. Sonra o geri şey yaparız. Ee, kasarız zaten bayağı G P şeyleri falan geliyor. Geçtik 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 geldik. Yetenek avcısın lan. Allah kahretsin be kanka. Temsilci diyeceğiz be kanka. Temsilci be kanka. Normal. Ee, hadi be lütfen be.
Hadi Fransa git. Lütfen Fransa git. Haydi Fransa. Koş oğlum Fransa'ya. Aha. Lewandowski mi? Lewandowski mi? Levan Robert Lewandowski mi gelir bize be? Ya yapma be kanka be. Bayer Leverkusen ne be? Ne yapayım ben Bailey'i kanka ya? Bailey ne Allah aşkına? Bailey ne ne? Ben Bailey'i ne yapayım Allah aşkına? Bailey ne? Ben Bailey'i ne yapayım? Hepsini serbest bırakacağım. Hepiniz gidin. Hepiniz bir şey etmiyorsunuz ya. Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin takımdan, istemiyorum sizi. Son olarak da şöyle geleyim arkadaşlar. Kulüp evime. Kulüp evi takım yönetimi diyelim. Takım yönetiminden de size şöyle takımımı bir göstereyim arkadaşlar. Takımımda e, kadromda yani kalemde Manuel Neuer var. Sağ bekimde Arnold, defansta Beckenbauer ve Van Dijk ikilisi. Sol bekte Hernandez var, e, Bayern Münih'ten iyi gerçekten. İlkay Gündoğan göbekte ve Scholes da göbekte. Ofansif orta sahamızda da Bergkamp oynatıyorum. Sol, sol açıkta Cristiano Ronaldo var. Sağ açıkta e, Muhammed Salah var. Forvet'te de Mbappe'miz var. E, şöyle baktığımızda arkadaşlar bunlar böyle. Yedeklerimde de bunlar var arkadaşlar. Ceballos'u artık değiştireceğim ya. İlkay oynamasın. Ceballos oynatacağım muhtemelen. Oliver Kahn da gerçekten çok iyi arkadaşlar. Ee, diğer yedek forvetim olarak da şey oynatıyorum. Ee, Müller oynatıyorum. Onu direkt mesela şöyle alıyorum abi. Bunu buradan G F yapıyoruz. Ve ben yapamadım. Siz anladınız zaten. Ee, doksan beş oluyor. Dur, tekrar Mbappe şöyle alalım abi. doksan beş oluyor. Ee, iyi. Müller de gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bayağı oynatmıyorum ama iyi. Mükemmel. Zico e, Bergkamp'ın yerine, sol açıkta Griezmann yani Ronaldo'nun yerine, e, sol bekte Mendy basacağım bu arada. Hatta eğer şeyin varsa gelin Mendy'yi basalım arkadaşlar. Bir dakika şöyle e, takımım diyelim. İnşallah vardır. Lütfen olsun. Var olması lazım. E, Mendy'miz nerede? Biz Mendy'yi şuradan bir bulalım arkadaşlar. Abi Mendy yok. Mendy neredesin kanka? Ha burada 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 buldum seni. Gel abi şöyle otuzuncu seviye kadar zaten basılıyormuş. Ee, bakalım var mı? Var olması gerekiyor. on iki bin tamam. Bir tane var zaten. Direkt basalım arkadaşlar Mendy'yi de. Ne, bakalım ne kadar kadar yükselecek. Eğer şey olursa Mendy ile bir bakarız. Bakın Hernandez mi oynatırız Mendy'yi mi bilmiyorum. Onları bir karşılaşırız. doksan bir Mendy oldu. Gerçekten kaça kadar basılıyor Mendy bilmiyorum. Eee... Onu da basarız. Bugünlük videom bu kadardı. Kadrom ve gelen oyuncuların analizlerini kısaca böyle hızlı bir şekilde geçtik. Siz de oyuna girersiniz. Daha detaylı bakarsınız arkadaşlar. Ee, Mendy'de birazcık bastık. Kadrom falan gösterdim arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Ee, eğer videoyu beğenseniz videoya like atıp ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.